Bir olumlu bir de olumsuz yönünü söyler misin?
Erkeklerin oluşu zaten yanlış, hata her türlüsü. Ya öyle düşünüyorum. Bir sebebi olduğunda ya aslında var ama yani komple ya olmasalar, olmasınlar, erkekler olmasın.
Vay, naber, hani keyfini mi? YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi? Yazık o kafana yiğidim. Yeri geldi ağlamadık abimizden geri. Küllerimden doğdum ama hani bize pasta. Bazılar da korsan alıp götür bizim varsa.
Bad bitches, they gotta check in with the queen. I'm the alpha, the omega, everything in between. Ride with me not.
Yamborghini jeans, rest in peace to my
Mm.
She said, what you know about us? I got what you need. Get a story, get what you want. You, you,
Shake your body, baby girl, make it go side to side. Earthquake, earthquake, whoa.